Hocam evlilikte kul hakları nedir? İlk karı koca mı hesaplaşacak? Yani evlilikte kul hakkı kişinin eşine karşı sorumluluklarını yerine getirmesi meselesi üzerinden istismarlar varsa. Mesela bir insan evlenirken şu şeyleri taahhüt etmiş olur. Kadının iaşesini ve ibatesini temin etmeyi kabul etmiş olur. Bunları yerine getirmiyorsa kadının hakkı kalır. Yani barındırma, yedirme, içirme. Burada ölçüt nedir? Maruf veçiledir. Yani adamın ekonomisi düzeyindedir. İkinci kadına verilen taahhüt muaşerettir. İyi geçimdir. Yani insani ilişkilerini iyi tutmaktır. Bu da erkeğin evlenirken kadına zımnen taahhüt ettiği konulardan bir tanesidir. Kadına zulmediyorsa, sürekli dövüyor, sövüyorsa yine kadının hakkı kalıyordur. Erkeğin de hakları var evlenirken. Kadının evlenmekle birlikte erkeğin ihtiyaçlarını karşılama taahhüdü vardır. Eğer kadın da bu taahhütleri yerine getirmiyorsa erkeğin hakkı kalıyordur. Kadının haklarından bir tanesi de, yani zımnen erkeğin verdiği taahhütlerden bir tanesi kadının akrabalarıyla ilişkilerini devam ettirmesidir. Şayet evliliklerine zarar vermeyecek düzeyde ise, evliliklerine zarar verecek bir boyut varsa orada kısıtlama getirebilir. Ama bu görece bir durum olduğu için herkese göre değişebilir. Efendim, kadının görevlerinden bir tanesi de erkeğin soyunun devam etmesi noktasında kocasına çocuk doğurmasıdır. Bu da erkeğin kadın üzerindeki hakkıdır. Yani sanmam ki hiçbir erkek evlensin ondan çocuk sahibi olmak istemesin. Sayısı belki değişebilir ama mutlak surette kadının erkeğe bir hak olarak ödemesi gereken konulardan bir tanesi de çocuk doğurmasıdır. Bunun ötesindeki karşılıklı anlayış çerçevesinde bu şartların devamı noktasında anlaşarak evliliği yürütmek de iki tarafın birbirine karşı zımnen birbirine verdiği taahhüttür. Evlenirken bir erkeğin kadına zulmedeceği ya da kadına bakamayacağı gibi bir görüntü varsa o erkeğin evliliği tahrimen mekruhtur diye bir madde var. Yani evlenmenin standartları çerçevesinde zorunluluk mudur, değil midir diye baktığımızda sayılan şartlardan bir tanesi, eğer erkek kadına zulmedecekse ya da geçimini temin edemeyecekse o erkeğin evlenmesi tahrimen mekruhtur diye bir madde var İslam hukuku kaynaklarında. Bu da bize gösteriyor ki şu söylediğimiz şeyleri bünyesinde barındırır. Şimdi şöyle bakmak lazım. Bir, şeriatın tanıdığı haklar var, mecburiyetler var. Bir de onun üzerine İnsani olarak insanların koydukları vardır. İlişkilerde şeriatın tanıdığı hakların üzerine koyma meselesi karşılıklı hüsnü muameleden kaynaklanır. Yani kadın erkek birbirine ne kadar iyi davranırsa varışına gelişim, tarhana aşına bulgur aşım Kayseri'nin lafıyla böyle bir sonuç çıkar ortaya. Yani iki taraf da birbirine iyi davranır. Bir taraf kasılmaya başladığında ikinci tarafın bir tahammül sınırı vardır. O da bir yer geldikten sonra kasılmaya başlar.